Doldur saki gecenin deminden, aşıklar söyleşir tab-ı sineden. Allah duyulur her zerremizden, mehtabı uyandır, devrana gelsin. Dedi derviş halin nicedir? Dedim gah gündüz gah gecedir. Arife nice, cahile bilmecedir. Adına aşk derler, üç harf tek hecedir. Dedim uzakta yakın, yakında uzaksın. Ne zor ne de kolay bir sevdasın. Dedi mekanımız gönül yurdudur. Taşta toprakta beyhude ararsın. Ne kalem yazabildi halimizi, ne de cümleler anlatı bizi. Ünlem şaşkın virgül eğri, bir noktaya gizledik derdimizi. Birilerinin yanması gerekiyordu. Zemheri vurmuş yürekleri ısıtacak mısraların imarı için. Kimi mısralarda yanan oldu, kimi şifa bulan. İşte biz <laughs> yanan olduk azizim, can veren pervanelere, kafa tutarcasına.
Medine'de Muhammed'i görsem ağlayıp.